Başkanım, zorlu bir karşılaşmaydı. 1-0 bir galibiyet var. Bugün takım bayağı bir hırslıydı. Neler söyleyeceksiniz?
Aslında takım olarak göstermek istediğimiz başarı, mücadele, hırs buydu sezon başından belli. Bazı hesapta olmayan planlar da değişiklik olunca gereksiz puan kayıpları yaşadık. Biz Malatyaspor'uz. Ligin son maçı da olsa, ne maç olursa olsun adımıza yakışır bir şekilde mücadele etmek zorundayız. Şampiyonluğumuz elimizden alınsa da, söke söke elimizden alınsa da şehrin siyasilerin de en kısa sürede tekrardan bu konuyla alakalı ilgileneceklerinden eminim. Çünkü bura Malatyaspor, ben de bir camiayı temsil ediyorum. Var gücümle sonuna kadar maddi manevi ne gerekiyorsa yapacağım. Bu sene olmadı. Allah'ın izniyle sözüm söz, bu memlekete söz verdim. Önümüzdeki yıllarda bu takımı tekrardan şampiyonluk yapıp üstlüklere çıkaracağım.
Son haftalarda Malatyaspor Kulübü ile ilgili, yerle ilgili şeyler var. Bu konuda siz de bir açıklama
Şöyle söylüyorum. Buradan sizin aracınızla söyleyeyim. Güzel çalışmalarımız var. İyi de bir hazırlık süreci tesisle alakalı yaptık. Hakkımız olanı istiyoruz. Kimseden bir şey istemiyoruz. Ben Malatyaspor Kulüp Başkanı Muhammed Güner olarak gerek Malatyaspor olsun, gerek memleketin hangi takımı olursa olsun sahip çıkacağıma söz veriyorum. Bakanlık para versin, transfer tahtasını açayım. Bakanlık para versin, bize olan tesisin depremden gördüğü hasarın onarımını yapayım. Bunlar yanlış. Bunlar yani Malatyaspor'da başkanlık yapan kimselere yakışmaz. Paranız yoksa yapmayacaksınız. Nasıl biz burada çağ çoluğumuzun rızkını veriyorsak, herkesin birincilikte de temsil etmelerine rağmen getirecekler çağ çoluğunun rızklarını ne zaman verirseler bu memlekette o zaman başarı gelir. İnşallah güzel olacak. Sezon sonu daha açık açık konuşacağız. Güzel de bir organize şekilde basın açıklamamız olacak, basın toplantımız olacak. Sizler de davetli olacaksınız zaten. Bakacağız önümüze. Nasip. Rakibe de gelince ilk maçta kötü bir maç yaşadık. Orada ilk mağlubiyetimizi Erciyes'te almıştık. Kim düştü, kim çıktı? Biz bununla ilgilenmiyoruz. Biz Malatyaspor'uz. Biz şampiyon olamıyorsak kimin olduğu hiç önemli değil. Sonuna kadar mücadele edeceğiz.
Çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Rica ederim. Sağ olun. Saygılar.